Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben teknik analize fısıldayan adam. Ekranda gördüğünüz yasal uyarı. Buradaki paylaştığım her şey kesinlikle al sat tavsiyesi değildir. Günaydın arkadaşlar. İyi hafta sonları diliyorum. Standard & Poor's'la başlayalım. Gördüğünüz gibi son 2 aylık dönemde yeni zirvelere yakın yerde, tarihi zirvesi burası, yatay hareket ediyor ve hareketli ortalamalarının üstünde. Göstergelere bakalım. RSI'ler gördüğünüz gibi bir yatay harekete işaret ediyorlar. Nispeten düşük değerlerde. Değerleri 14 günlük 28 günlüğün üzerinde ve gerçekten yatay. Stokastik slow aşırı alım bölgesinde. MACD'ye bakalım. MACD'de gördüğünüz gibi bir kararsızlık, bir yatay hareket sinyalleri veriyor. Sıfıra çok yakın, sıfırın üzerinde bar boyları kısalıyor. MACD onaylı al tut vermiş. MACD'de ala geçmiş. Özet olarak arkadaşlar, uzun vadeli yükseliş trendinde olan Standard & Poor's 500 endeksi için ne diyebiliriz? Yükseliş trendinde gördüğünüz gibi şu tepenin daha yukarıya çıkmasını bekliyoruz. Orta vadeli şu yükseliş trendinden sonra şu aralıkta 2965-3233 aralığında yatay hareket ediyor. Uzun vadeli yükseliş trendi devam. Dediğim gibi daha kısa vadeli olarak da orta vadeli olarak da şu aralıkta 2965-3233 aralığında yatay hareket ettiğini söyleyebiliriz. Bundan sonrası yön ne olur? Yatay hareketten sonra biliyorsunuz direnci kırarsa yükseliş trendi başlar, desteği kırarsa düşüş trendi başlar. Hareketli ortalamalarının üzerinde tutunuyor olması olumlu. Nasdaq'a bakalım. Gördüğünüz gibi 2009'dan itibaren başlamış olan yükseliş trendi devam ediyor ve yükseliş trendindeki eğim burada bir dikleştirilmiş. Şu destek buraya gelmiş. Daha sonra bir de burada dikleştirilmiş durumda. Grafiği günlüğe alalım.
Grafiği günlüğe aldığımız zaman yeni tepelerle tarihi zirveler yapmaya devam ediyor Nasdaq. Göstergelere bakalım. RSI'lara bakıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 14 günlük aşırı alım bölgesine girmiş. 28 günlüğün üzerinde yükseliyor. Yükseliyorlar. Değerleri gayet güzel. Yeni tepeler yapıyorlar. Olumlu buradan sinyaller geliyor. Stokastik Slow'a baktığımız zaman aşırı alım bölgesinde, triggerin üzerinde ve yönü yukarı ve MACD. MACD'ye bakınca da barların sıfırın üzerinde olduğunu, bar boylarının uzamaya devam ettiğini görüyoruz. MACD ve MACD'den de onaylı alt tut sinyalleri devam ediyor. Dolayısıyla Nasdaq'ta yükseliş trendi devam ediyor. Desteğinin üzerinde yeni tepeler, yeni zirveler yapıyor. Klasik yükseliş trendi. Teknoloji endeksi. DAX'a bakalım arkadaşlar. DAX'ta uzun vadeli yükseliş trendindeydi. Yükseliş kanalını yeşille görüyorsunuz ve yükseliş kanalının içinde tarihi en yükseklere yakın bir yerde kısa vadeli olarak yükseliş desteğinin üstünde ve 12.400 önemli direnç seviyesinin üzerinde tutunmaya devam ediyor. Göstergelere bakalım. DAX'ta RSI'lara bakalım. Gördüğünüz gibi değerleri gayet güzel. İkisi de 60 seviyelerinde ve şu bölgede bir yatay hareket, bir kararsızlık sinyali sergiliyorlar. Stokastiğe baktığımız zaman aşırı alım bölgesinin altında gevşerken başını yukarı doğru çevirmiş. Henüz triggerinin altında ve MACD'ye bakınca arkadaşlar gördüğünüz gibi sıfıra çok yakın, sıfırın civarında. MACD'de sat sinyali var. MACD-AS'ta al sinyali var. Özet olarak DAX için 12.400 desteğinin önemini vurgulamamız lazım. 12.400 desteğinin kırılması durumunda 12.000 seviyesinde 50, 100 ve 200 günlük hareketli ortalamalar bunlar tutacaktır. Bunlar kırılmadığı sürece Şurada gördüğümüz yükseliş trendi devam etmektedir. 13.600 direncini de test edecektir. İngiltere'ye bakalım. Burada bir sıkışma vardı. Gördüğünüz gibi geçen hafta 6080 önemli bir destek seviyesiydi. Onun altında bir günlük kapanış geldi Perşembe günü. Cuma günü tekrar üzerine çıktı. Şu aşağı doğru sarkış buradaki gibi ve buradaki gibi bir ayı tuzağı olabilir. Önemli olan önümüzdeki haftanın ilk günleri bu hareketi adlandırmak için. Göstergelere bakalım. RSI'lara bakınca arkadaşlar gördüğünüz gibi düşük seviyelerde 45-46, bunlar 50'nin altında olunca düşük seviyeler diyoruz. Olumsuz konumda bir kararsızlık sergiliyor. Gördüğünüz gibi gevşiyor. Stokastiğe bakınca arkadaşlar onun da gevşemeye devam ettiği, triggerin altında olduğunu ve aşırı satım bölgesine girmek üzere olduğunu görüyoruz. MACD'de de barlar sıfırın altında, bar boyları uzuyor. MACD Aslan ve MACD'den sat sinyalleri var. Onaylı. Özet olarak İngiltere borsası UKX 6080 desteğini kıracağım sinyallerini veriyor. Altında perşembe kapanış gelmiş. Cuma günü yeniden üzerine çıkmış. Sinyalleri biliyorsunuz, fiyatın onaylaması lazım. Henüz fiyattan bu konuda bir destek yok. Uzak Doğu'ya gidelim ve Çin borsası uzun vadeli yükseliş kanalı ve son iki haftadır bahsettiğim gibi yönü yukarı idi ve şurada gördüğünüz gibi kaçış boşluğuyla birlikte yükselişi gördük. Hedef olarak 3400 direncini vermiştik. Gördüğünüz gibi geçtiğimiz hafta 3400 direncinin üzerinde de Perşembe günü kapanış gelmesine rağmen Cuma günü altına kaydı. Niye? Biraz gevşeyip güç toplaması, tekrar kırmayı denemesi lazım. Göstergelere bakalım. RSI'lar gördüğünüz gibi çok yüksek seviyelerde olumlu konumda, başlarını aşağı doğru eğmişler. Stokastik slow aşırı alım bölgesinde henüz. Ve MACD'ye bakalım. MACD'de barlar sıfırın üzerinde, bar boyları kısalıyor gördüğünüz gibi. MACD başını aşağı doğru eğmiş. MACD'de henüz eğme yok. Dolayısıyla burada Çin borsasında beklentimiz ne? Beklentimiz 3300'lere doğru gevşeme, hareketli ortalamaları ile arasındaki farkın azalması ve 3400 direncinin bir daha test edilmesidir. Son olarak Japonya Nikkei 25 endeksine bakalım. Gördüğünüz gibi uzun vadeli yükseliş kanal desteğinin üzerinde yatay hareket bölgesinin içinde tutunuyor. Şu bölge destek bölgesi arkadaşlar. Göstergelere bakalım. RSI'ler kendi desteklerinin altına sarkmışlar. Değerleri oldukça düşük ama 50'nin üzerinde ve şu bölgede arkadaşlar kararsızlık, yatay hareket ediyorlar. Stokastik slow gevşiyor, yönü aşağı. MACD'ye bakınca barlar sıfırın altında, bar boyları tekrar uzamaya başlamış. MACD al sinyali vermiş, onaysız MACD'de sat sinyali devam ediyor. Dolayısıyla Nikkei endeksinde de şu desteğin altına sarkılacağı sinyalleri geliyor. Bu destek 22 binlerde. Onun altına indiğimiz zaman da 21.500'de 100 ve 200 günlük hareketli ortalamalar birleşmiş. Bunların kırılması durumunda şu tepelerinde daha aşağıda oluşuyor olmasına dikkat ederek bir gevşeme ve uzun vadeli yatay hareket bandının desteği olan 20.000'e doğru şurası arkadaşlar bir gevşeme görülebilir. Ama önemli olan şu destek tutacak mı, kırılacak mı?